Gönül Savaş Eğitim olarak L G S iki bin yirmi altı çalışmalarına bir Temmuz'da başlıyoruz. dört hafta sürecek olan yaz kampımızda üç farklı başlık altında yönetiyor olacağız. İlk tarafta matematik öğretmenimiz Burcu hocamızla birlikte tam on altı saat matematik eğitimi alıyor olacaksınız. Bu on altı saat içerisinde özellikle sekizinci sınıf L G S'yi etkileyen yedinci sınıf ünitelerine dönüş yapacağız. Kazanım seviyesiyle başlayacağız, beceri temelliyle bitireceğiz. Amacımız yedinci sınıftan L G S'nin temelini oluşturan üniteleri es geçmemek ve beceri temelli sorulara yeni bir bakış açısı kazandırabilmek. Diğer taraftan grup koçluklarıyla sizleri hem velileri hem de öğrencilerimizi destekliyor olacağız. Öncelikli olarak kendimizi tanımamızı, hızlı okuma nedir, kaygı, stres yönetimi nasıl başlar? Bunlarla ilgili ufak bir giriş yapıp sizleri de dört hafta içerisinde hem kendinizi tanımanızı hem de L G S'nin ne istediğini tanımanızı sağlayacağız. Ve diğer taraftan Temmuz ayı boyunca gerek Türkçe gerek matematikte sizlere güzel bir çalışma programıyla destekliyor olacağız. Yaz kampımızla ilgili bilgi almak isteyen siz değerli velilerimiz ve öğrencilerimiz bu postun altına bilgi yazması yeterlidir. Unutmayın sevgili öğrenciler ve değerli veliler, Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi beş L G S'de kartları yeniden dağıttı. Evet, yaz tatilinde tatil muhakkak yapmalıyız ama bu işin dengesini de korumalıyız. Çok teşekkürler, dönüşlerinizi bekliyorum.